Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün 3 kartlık mini bir açılım yapacağız. 2 destemiz var. Bu iki desteği kullanacağız ayrı ayrı. Bu birinci deste, bu da ikinci deste. Yani pembe destemiz bir, yeşil destemiz ikinci deste olarak kullanacağız. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Sizinle ilgili ne planlıyor? Sizinle ilgili hayali ne gibi aslında sorular sormuş olacağız. Ben şimdi hemen hızlıca birinci desteğiyle başlıyorum. Evet, diğer destemizi de şöyle bırakalım. Star kartı geldi. Yıldız. Fool. Tower. Ama bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Yani bu kadar güzel bir Tower kartı. Her zaman her destede olmayabiliyor. Yani gel de bu Tower kartını olumsuz yorumla. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişi sizi dileklerinin kabulü olarak görüyor. Yani diyor ki sen benim çıktığım bu yolda dilediğim her şeysin. Benim bütün dileklerimin kabul oluşusun. Yani bakın burada küçük bir testi var. Su boşaltılıyor testiden. Burada güzel yıldız içinde yıldız var. Gökyüzünde de bir sürü yıldızlar var. Yani gökyüzünde yalnız gezen bu yıldızlardan bir yıldız sensin ve benim yıldızımsın diyor. Kocaman bir yıldızsın diyor. Dediğim gibi yıldız kartı dileklerin kabul olduğunu gösterir. Hayallerin kabul olduğunu gösterir. Hayallerdeki kişiye kavuşmayı gösterir. Fool kartı gelmiş. Bu birazcık tabii bilinçsizce çıkılan bir yolculuktur. Çok fazla aslında hani bilinçsizce çıkılan bir yolculuk derken zaman zaman şöyle de yorumlayabiliriz. Plansız bir şekilde ilerlemektir. Hani böyle taktik kurarak ilişki sürdüren insanlar vardır ya da genelde ilişkiler böyle taktikler, bir takım stratejiler üzerinden yürütülür, böyle ilerler. Bu kişi diyor ki ben strateji yapmıyorum. Aslında önüme ne çıkarsa onu yaşıyorum ve sana karşı hani doğal davranmaya çalışıyorum. Benim gayem, gayretim bu.
Bir şey planlamadan akışta yaşamak, akışın getirdiği şeyi yaşamak ve burada da Tower kartı gelmiş. Tower kartı biliyorsunuz ani bir bitişi, ani bir değişimi, ani bir dönüşümü gösterir. Yani şimdi şu yanındaki kartlarla beraber geldiği için Tower kartını olumsuz yorumlayamıyorum ama hani genelde Tower kartı için, kule kartı için daha doğrusu bunu tabii yıkılan kule olarak da geçiyor bazı destelerde. Burada sadece kule kartı olarak geçmiş. Kuleden atlayan, düşen kişiler var gibi görünüyor ama bunlar daha çok kuleye böyle tırmanıyor gibi de görünüyor. Yani sanki kuleden bir felaket sonucu düşmüş gibi değil de bu kuleye tırmanmak için gayret gösteren iki kişiymiş gibi görünüyorlar. Ben öyle <laughs> yorumlamak istedim. Kule kartı da size belki burada ani bir değişim, ani bir dönüşüm ama asla kötü değil, asla olumsuz değil. Böyle bir şey getiriyor olabilir. Güzel bir açılım oldu bence. Yıldız kartımız, Fool kartımız. Yani akışta bir şeyler yaşamak, dileklerinin kabul oluşu ve hayalindeki insanı bulmak, değer verdiği, değerli olduğunu hissettiren kişiyi bulmak, mutlu bir başlangıç yapmak ve değişimler yaşamak, dönüşümler yaşamak, çok taktiksel ilerlememek gibi görüntüler var bu mesajlarda arkadaşlar. Açılımımız bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben hızlıca ikinci desteğe geçiyorum. İkinci destemiz. Dinarların ası, yani tılsım ası, asaların ası, kader çarkı. Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel. Yani gerçekten çok güzel. As kartları gelmiş, kader çarkı gelmiş. Burada diyor ki ben bir başlangıç istiyorum ve somut bir başlangıç yaşamak istiyorum. Somut bir şey paylaşmak istiyorum. Somut bir şey sunmak istiyorum diyor. Bu kartların biliyorsunuz Rumilerin kendine özel bir mesajları da oluyor. Onları okuyalım. Dinarların ası diyor ki gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur.
Yani zahir biliyorsunuz görünen demektir. Ruhani olan da işte içindeki o gizli saklı olan şeyi daha görünür hale getirmektir. Aslında mesajı çok açık. Yani somutlukla gelmek, size bir somutluk vermek, bir şeyler sunmak. Bu yeri geldiğinde işte bunun bu arada duygusal konular için dinlemiyor olabilirsiniz ama hani aklımdaki kişinin kafasında neredeyim, hayatında neredeyim, duygularında neredeyim diye düşünebilirsiniz. Yani bunu sorguluyorsanız belki bu iş ilişkisidir, işle ilgili bir konudan dolayı da sorguluyor, düşünüyor olabilirsiniz. Böyle bir durumda da yani size gerçek manada bir kararlılık, bir geçerlilik, bir somutluk sunmak isteyen bir kişi var. Yani size bir somutluk gelecek. Burada da bakalım asaları nasıl? Ben polo çubuğuyum, sen de topsun. Polo biliyorsunuz bir top oyunu aslında. Sopayla oynanan bir top oyunu. Günümüzde çok fazla yok tabii ki. Ama tabii eski Türklerde çok kullanılan futbola benzer bir oyun. Dediğim gibi sopa ve topla oynanıyor. Bir grup oyunu aslında. Hani diyor ki hadi bakalım maç başlasın. Hadi bakalım mücadeleye başlayalım. Bir şeyleri ateşlemeye başlayalım. Fitili ateşleyelim ve harekete geçelim diyor. Burada da bir harekete geçme enerjisi var. Yani bir şeyleri başlatmaya yönelik iki tane çok güzel enerjimiz var. Aslında <clears throat> yani asaların ve tılsımın bir arada gelmiş olması da çok güzel. Hem başlanılacak olan, başlanmak istenen konuyla ilgili çok güzel bir enerji var. Yani bir tutku var, bir istek var. Başlamaya dair çok büyük bir heves var. Hem de somutluk vermeye dair bir kararlılık var. Ve kader çarkı, ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol diyor. Yani bu da aslında biliyorsunuz kader çarkı dileklerin gerçekleşmesidir. Talep edilen şeylerin somutlaşmasıdır. Yani dinarların asındaki gibi. Kader çarkı ileriye döner, geçmişe dönmez. Daima ileriye dönen ve olumlu yönde dönen, olumluluk getiren, olumsuzluk içermeyen bir karttır. Çok güzel bir karttır, 10 numaradır. Bu olumlu yanıyla beraber de dileklerin gerçekleştiğini, gerçekleşeceğini gösterir. Birazcık yavaş dönebilir. Çok hızlı bir gerçekleşme göstermez. Yani hani mesela hızlı haberleşmeler için söyleriz, yorumlarız genelde değnek sekizlisi kartını, asaların sekizlisini. Orada bir şeylerin hızlılığı vardır. Ya da işte araba kartında bir şeylerin hızlı olarak harekete geçmesi vardır.
Kader çarkı dediğim gibi bu çark dönmeye başlamış. Zaten hani burada da ciddi anlamda somutluklar yaşamak var. Şöyleydi sıralamamız, hatta bozmadan gösterelim. Burada da ciddi anlamda somutluklar yaşamak var. Somutluklara kavuşmak var ve istediğiniz yönde, olumlu yönde dönen çok güzel bir kader çarkınız var. Arkadaşlar her iki deste için de söyleyeceklerim bu kadardı. Kartlardaki güzel enerjileri, olumlu olanlarını kabul edin. Olumsuzlar varsa da bunları değişip dönüşmek üzere evrene iade edin. Ama gördüğüm kadarıyla olumsuz gelen bir durum olmadı. Ama tabii siz yine de bu şekilde temenni ederek, <clears throat> çok pardon, bu şekilde temenni ederek kartlardaki enerjileri kabul edin. Açılımımız bu kadardı. Dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.